Merhaba, ben Epsilon editörlerinden Nimet. Bugün Colleen Hoover'ın kitaplarından bahsedeceğiz. Öncelikle Bizimle Başladı anlatayım. Ben bunun editörlüğünü yaptım. Yazar ilk kitabını 2012 yılında yazmış. Daha sonra Bizimle Başladı, Bizimle Bitti kitabını 2016 yılında çıkardı. Çok büyük talep olduğu için de 2022 yılında Bizimle Başladı kitabını yazdı. Yazar dünyaca ünlü, çok satan bir yazar. Bütün kitapları aynı anda popüler olmuş bir yazar. Hemen hemen bütün kitap fuarlarında, kitapçılarda yazarın çoğu kitabını aynı anda görebiliyoruz. Mesela burada Belki Bir Gün var, Çirkin Aşk var, İtiraf kitabı var. Ayrıca 2015'ten 2017 yılına kadar da 3 kitabı üst üste Goodreads ödülü aldı. Hem en iyi kitap ödülü aldı, hem en iyi romantik dalda ödül aldı. Onun dışında Bizimle Başladı, Bizimle Bitti'ye bahsetmek istiyorum. Bizimle Başladı, Bizimle Bitti Lily'nin hikayesini anlatıyor. Lily önce aile hayatından bahsediyor. Daha sonra aşk hayatından bahsediyor. Ryle'la tanışmasını anlatıyor aslında. Ve bu kitapta Ryle'la aşkını görüyoruz. Arka planda da Atlas, yani herkesin hayran olduğu Atlas ilişkisini görüyoruz. Atlas ilk tanıştığında Lily 15, Atlas 17 yaşındaydı. Atlas bir evsizdi. İlk başta ona yardım etmek amaçlı başladı. Daha sonra da bu yardım aşka dönüştü. Fakat biz bu kitapta onunla ilişkisini çok fazla göremiyoruz. Yani bir noktada bitiyor. Sadece ilk aşk açısından onların ilişkisini takip edebiliyoruz. Ama bu kitap ayrıca Ryle'la ilişkisini, cinsel, fiziksel ve psikolojik şiddeti de anlatıyor. Aile içi şiddeti anlatıyor. Aynı zamanda yine aşkın farklı boyutlarını görüyoruz. Ve bu kitap şeyde bitiyor. Ryle'la boşanıyor, çocuğu oluyor ve Atlas'la sanki böyle açık kapı bırakabileceği bir ilişki de bitiyor. Çünkü Atlas'ı aslında hiçbir zaman atlatamadığını görüyoruz ve kalbinde her zaman onu taşıdığını fark ediyoruz. Bizimle Başladığının konusuna geldiğimiz zaman bu bittiği noktadan başlıyoruz aslında. Buradaki ilk kitaptan farkı iki kişinin bakış açısından görüyoruz bu kitabı. İlk bakış açısı Lily'nin bakış açısı, ikinci bakış açısı da Atlas'ın bakış açısı. Böylelikle ilk kitaptan şöyle farklılaşıyor. İki taraftan da olayları farklı gözden gördüğümüzden bir bütün oluşturabiliyoruz. Bu kitapta aşkın iki boyutunu görüyoruz. Bir Ryle olan ilişkisinin sonuçlarının olduğu boyutunu, yani toksik bir boyutunu. Bir de aşkın saf boyutunu görüyoruz. Saf boyutunda da Atlas'la olan boyutunu görüyoruz. Artık anne olduğu için Lily'nin hem ailesine hem kızına karşı bir sorumluluğu bahsediliyor bir kitapta. Aynı zamanda da kendi çizdiği yeni hayatına da şahit oluyor bu noktada.
Ayrıca Atlas'ın hayatını da burada görüyoruz. Çünkü Atlas'ın ilk kitapta çok fazla hayatını görememiştik. Atlas'ın da bir ailesi vardı. Arasının iyi olmadığı. Daha sonra bu ailesiyle ilişkileri ne olacaktı? Bunlar hep soru işaretiydi. Bu kitapta hepsi açıklığa kavuşuyor. Konusu genel olarak böyle. Mutlu sona ulaşılıp ulaşılamayacağı da artık gizem olsun. Ama yazar şöyle diyor, yani karmaşık bir kitap değil, sade bir kitap sunuyorum. Basit bir deneyim istiyorum okurlar için. O yüzden böyle çok ilk kitaptaki gibi büyük olaylar, karmaşalar yok. Okurken daha rahat, daha aşkı hissettiğimiz bir kitap olduğunu söyleyebilirim. İlk kitabın ismi Bizimle Başladı, Bizimle Bitti olunca ikinci kitabı Bizimle Başladı ismini koydu. Bu eleştiri aldı. Ben biraz isimlerden bahsetmek istiyorum. Bizimle Başladı, Bizimle Bitti de isim olarak yani şöyle düşünebiliriz. İki açıdan bakabiliriz. Ryle'la Lily'nin aşkı vardı. Bizimle Başladı, Bizimle Bitti. Burada o aşk başladı ve bitti. Aynı zamanda Atlas'la Lily'nin aşkı vardı. Burada da bir biten ilişki vardı. Bence bu kitap için Bizimle Başladı, Bizimle Bitti uygundu. İkinci kitapta Bizimle Başladı şöyle, Atlas'la Lily'nin tekrar başlayan aşkını anlatıyor. Bu yüzden Bizimle Başladı aslında ikinci kitap için çok uygun oldu. Ve bir de spot cümle kurduk. Her bitişin bir başlangıcı vardır. Burada da iki açıdan buna yaklaşabiliriz. İlk olarak Lily'nin yeni bir hayat kurmasını görüyoruz burada ve yeni bir aşka yelken açıyor. Bu yüzden aslında her bitiş, yani bir boşanmanın bir başlangıcı vardır ve yeni bir hayata başlangıcı anlatılıyor. İkinci açıdan da şunu bahsedebiliriz. Atlas ve Lily tekrar bir aşka yelken açıyor aslında. Bu da eskiden biten aşklarını yeniden alevlendirmelerini içeriyor. Bu yüzden bu spot cümlede aslında ana cümleyle, yani başlıkla çok uygun olduğunu düşünüyorum. Eleştirilere böyle bir yanıt verebilirim isim açısından. Peki biz bu kitaplarda aşkı nasıl görüyoruz? Bu kitapta aşkın birkaç farklı anlatımı var. İlk anlatımında toksik bir ilişki var. Ryle olan Lily'nin ilişkisi. İkinci anlatımda da daha sevginin, daha saf aşkın olduğu bir anlatım var. Bu da Atlas'la olan ilişkisi. İlk toksik ilişkiye bakarsak ilk kitaptan itibaren ve ikinci kitapta devam ettiği üzere böyle cinsel ve psikolojik istismarın olduğu, sürekli zorla aşkın kabul edilmek istediği, sürekli çocuğunun üzerinden Lily'ye kötü durumlar yaşatılmak istediği bir ilişki var. Burada ilişkinin daha toksik halini, daha zorla yapılanını, daha böyle insana zarar veren durumunu görüyoruz. Ama ikinci aşkta daha sevginin daha yoğun olduğu, Atlas'la olan ilişkisi var. Burada daha Destekleyici bir ilişki var. Birbirlerine destek çıkıyorlar. Bir sorun olduğu zaman konuşabiliyorlar. Sarılmak için bile uzun yolları hesaba katmadan hemen o evine gitmeler var. Daha böyle kalbinde kelebekler uçuşturan, daha insana iyi hissettiren, yeni bir hayata başlamayı destekleyen bir ilişkiyi görüyoruz. Bunun dışında bu kitapta birkaç farklı sevgi türü de görüyoruz aslında. Dostluğun önemini görüyoruz. Burada Marshall ve Alison'ın Lily'ye yaptığı desteği görüyoruz ve onun işte kararlarının arkasında durduğunu görüyoruz. Onun dışında çocuğuna, kardeşine hissedilen sevgiyi görüyoruz. O yüzden aslında sevginin, aşkın birçok farklı boyutunun ve yoğun şekilde yaşandığına şahit. Peki bu kitabı neden okumalıyız? Ve bu kitap aslında iyileşmeye, sağlıklı bir ilişki yürütmeye, yeniden başlamaya dair bir kitap. Hak ettiğin sevgiyi görmeye dair bir kitap. Bu yüzden böyle sevgiyi gerçekten hissedebilmek için bu kitabı okumalıyız. Bir de şu yüzden okumalıyız. Aslında bu kitap biraz da biyografik özellikler içeriyor. Lily'nin yani Colleen Hoover'ın buradaki karakterle bağdaştırırsak ailesinde böyle cinsel istismarlar, şiddetler olduğunu söylüyordu ilk kitapta. Ve annesinden esinlenerek yazmış olduğu bir kitaptı. O yüzden aslında kendi hayatımızla bağdaştırabileceğimiz bir kitap. Erkekliğin baskınlığını, aslında cinsel istismarı, psikolojik şiddeti, ruhsal çöküntüyü, kendini kötü hissetmeyi ve her şeyin sonunda tüm bunları geride bırakarak önüne bakabilmeyi görüyoruz. Bu yüzden aslında insanlar kendilerini bu kitapla özdeşleştirebilirler. Çünkü günlük hayatta çok fazla karşılaştığımız şeyler bunlar ve karakterleri aslında günlük hayatımızda karşımızda görebiliyoruz. Bu kitapta aynı zamanda farklı türler de görüyoruz. Geçmişe dair düşünceleri, yaşananları mektuplar aracılığıyla görüyoruz. Farklı bir teknik kullanılıyor. Yani mektuplardan yararlanılıyor. Daha sonrasında da günümüze ait şeyleri aynı bakış açısıyla devam ettirebiliyoruz. İkinci kitapta da farklı bakış açısıyla bu kitap anlatılıyor. Hem Atlas'ın açısından görebiliyoruz, hem Lily'nin açısından görebiliyoruz ve bir bütün olarak bunları birleştirebiliyoruz. O yüzden farklı türlerin, farklı tarzın bir birleşimi olduğunu da açıkça söyleyebiliriz. Bu yüzden bu kitabı hem gençler hem kadın okurlar, aşkı seven diğer okurlar için yani önerebilirim. Ve güzel bir zaman geçirmek için de aynı zamanda aşkı hissetmek için de iyileşmeyi hissetmek için de bence güzel bir okuma olur.